Sevgili izleyiciler, 2025'te yurt dışı emeklilik borçlanma tutarı ne kadar oldu? Asgari ücret zammından sonra günlük borçlanma ücreti kaç liraya çıktı? İşte bu soruların cevabı. Yurt dışı emeklilik için 2025 yılında yapılacak borçlanma tutarı geçtiğimiz yılın sonunda açıklanan asgari ücret zammıyla birlikte arttı. Aralık ayında Türkiye Asgari Ücret Tespit Komisyonu tarafından yapılan açıklamada 2025 yılının ilk 6 ayı için asgari ücrete %30 oranında zam yapıldığı duyuruldu. Bu artış emeklilik sigortası borçlanma tutarını da aynı oranda yükseltmiş oldu. 2025'te bir gün için alt sınır borçlanma tutarı 390.94 TL, üst sınırsa 2984 TL oldu. Örnek olarak 5000 gün alt sınırdan borçlanmak isteyen bir kişinin ödeyeceği toplam tutar 1.954.700 TL, 5000 gün çarpı 390 lira olarak hesaplayabilirsiniz. Üst sınırdan borçlanmada ise 14.920.200 TL, yani 5000 gün çarpı 2984 TL ödenmesi gerekecek. 1 Ağustos 2019'da yürürlüğe giren yasa değişikliğiyle yurt dışında geçen hizmet sürelerinin borçlanma usul ve esasları yeniden düzenlenmişti. Bu değişiklikle bir günlük borçlanma tutarı başvuru tarihindeki günlük prime esas kazancın alt ve üst sınırları arasında başvuru sahibinin seçtiği kazancın %45'i üzerinden hesaplanıyor. Yurt dışı borçlanmasından kimler nasıl yararlanabilir? Yurt dışı borçlanmasından yararlanabilmek için tabii ki bazı şartların karşılanması gerekiyor. Birincisi Türk vatandaşı olmak. Yine Türk vatandaşlığında geçmeyen yurt dışı süreleri borçlandırılmaz. Doğumla Türk vatandaşı olup da çıkma izni almak suretiyle Türk vatandaşlığını kaybeden sigortalılar hariç olmak üzere borçlanma başvuru tarihinde Türk vatandaşı olmayanların borçlanma talepleri de reddedilecek. Türk vatandaşlığıyla birlikte yabancı ülke vatandaşlığı devam eden sigortalı ve hak sahipleri yurt dışı borçlanması yapabilir. Belirli yurt dışı sürelerine sahip olmak, yani çalışma süreleri, işsizlik dönemleri bir yıla kadar ve ev kadını olarak geçirilen süreler yine borçlanılabilir. Başvuru için gerekli belgeler hangileri? Çalışma süreleri için ikamet edilen ülkedeki Türk büyükelçilikleri, başkonsolosluklar veya sosyal güvenlik ateşeliklerinden alınan hizmet belgeleri gerekiyor. Ev kadınları için ikametgah belgeleri talep ediliyor. Sosyal güvenlik sözleşmesi olan ülkelerse bu ülkelerin sigorta kurumlarından alınan belgeler için geçerli. Başvuru nereye yapılıyor? Başvuru için yurt dışı süreleri borçlanma talep dilekçesi doldurulup SGK'ya teslim edilmeli. Borç tebliğ tarihinden itibaren 3 ay içinde ödenmeli. Süresi içinde ödenmeyen borçlanma işlemi geçersiz sayılacak ve yeniden başvuru yapmanız gerekebilir. Yorumlarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere.